Değerli futbol severler, Gol T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün tekrardan sevgili Turgay Demir'le birlikteyiz ve Beşiktaş gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
En sevdiğiniz konular Beşiktaş gündemi.
Severim. Beşiktaş. Serde Beşiktaşlı var.
Çok da hakimsiniz.
Yani kılcal damarlarına kadar bilirim. Öyle söyleyeyim.
Peki o zaman ben de bugün tam ona uygun sorular soracağım. Bildiğiniz gibi Valerien Ismael'in artık Beşiktaş'ın başına geçmesiyle birlikte bir forvet arayışı, santrafor arayışı aslında devam ediyor. Raporlarını, analizlerini sürekli veriyor. Bu listenin başında da kim geliyor?
Sörloth.
Sörloth. Siz de söylemiştiniz zaten. Birçok isim aslında gündeme geldi ama şu an ilk hedefler arasında Sörloth bulunuyor. Kendisini Trabzonspor'dan tanıyoruz. Oradaki performansını hatırlıyoruz. Şu an Real Sociedad'da pek iç açıcı bir performansı yok aslında ama siz neler düşünüyorsunuz, Beşiktaş'a döndüğünde tekrar eski formunu yakalayabilir mi?
Şimdi ee, Sörloth olayını önce bir nasıl olur onu söyleyeyim.
Tamam, olur.
Yani herkes diyor ki şimdi Turgay Demir, Sörloth diyorsun, Burak Yılmaz diyorsun, onu diyorsun, diyorsun. Diyoruz da hepsinin bir mantığı var. Yani aklımıza geleni söylemiyoruz.
Evet.
Mantık şu. Beşiktaş Rıdvan Ersin'i satarsa Sörloth alabilir. Başka türlü alamaz. Kendimizi kandırmayalım.
Ama şu, bu durumda şu geliyor mesela. İki tane çok garanti iyi oynayan genç oyuncunu verip bir tane risk.
Arkaları sağlam. Hayır, iki tane arkaları.
Ama ya Real Sociedad'daki performansıyla gelirse Beşiktaş'a?
Real Sociedad başka, Beşiktaş başka. Real Madrid'de başarılı olsaydı almayın derdim. Başarısız olsaydı.
Hı hı.
Real Madrid'de, Barcelona'da, Atletico Madrid'de başarısız olsaydı Sörloth derdim ki almayın. Oyun sistemleri Beşiktaş gibi. Maçın yüzde yetmişini rakip sahada oynayan takımlar bunlar.
Hı hı.
Sörloth öyle bir takımda çuvalla gol atar. Real Sociedad rakip kaleye taksiyle gidebiliyor ancak. Yani ondan Sörloth orada niye başarılı diye ben hiç tartışmam, hiç bakmam bile.
Peki.
Her ligin üç büyük takımında oynuyorsa, şöyle bir örnek vereyim.
Hı hı.
Guiza diye bir adam geldi Fenerbahçe'ye.
Evet.
Ben alırken de söyledim. Dedim ki hiçbir şey yapamaz. Küçük takımda oynuyor. Boş alan oyuncusu. Sen öyle bir takım değil, sen büyük takımsın.
Evet.
Hiçbir şey yapamadan gitti. Dolayısıyla Real Sociedad farklı. Beşiktaş maçın yüzde yetmişini rakip kale civarında oynayan bir takım.
Evet.
Sörloth çuvalla gol atar Beşiktaş'ta. Çuvalla gol atar. Ha şunu söyleyelim. Sen dedin yani iki tane direkt oynayan yerli oyuncu.
Evet.
Ersin'in arkasında kim var? Mert var. Mert Günok Ersin'den aşağı değil. Rıdvan'ın arkasında kim var? Umut Meraş. O da yerli. Sıkıntı yok. İkisinden birini satmazsa Beşiktaş alamaz. Beşiktaş'ın transfer bütçesi gönderici oyunculardan bütçeye kalan yirmi beş milyon euro.
Hı hı.
Gönderici oyuncu, Lens'lerden, Douglas'lardan vesaireden başla yirmi beş milyon euro. Şimdi ben bizzat Başkan Ahmet Nur Çebi'ye söylediğim bir şeyi burada paylaşayım.
Hı hı.
Ben çünkü çok fazla hani bana mutlaka bunu konuşma bir yerde demezlerse, off the record demezlerse söylerim. Gazeteciyim, ağzımda durmuyor şeyler. Dedim sevgili başkan, Bu Valerien Ismael bu sistemle oynayacaksa bu sistemi iyi oynayacak oyuncuları alman için elli milyon euro harcaman lazım. Üçlü savunmayı herkes oynayamaz. Kendimizi kandırmayalım.
Evet.
Motosikletli kanat oyuncuların olacak. Stoperlerin Puyol, işte nedir o ee, şey gibi, Pique gibi havadan yerden iyi, ayakları iyi oyuncular olacak.
Hı hı. Pepe gibi.
Pepe gibi oyuncular olacak. Sen böyle üç oyuncu alman yirmi milyon euro zaten. Bu adam bu oyun sisteminden vazgeçmezse seneye büyük sıkıntı yaşarsın dedim.
Ki çok da ısrarcı bir teknik adam bu taktiğinde.
Takıntılı boyutta ısrarcı.
Evet.
Dolayısıyla üçlü diyorsa hadi beyler yolun açık olsun demek lazım. Bu. Şenol Güneş diyorum ben.
Evet, bunu da soracaktım.
Şenol Güneş gelirse Sörloth'u da ön tarafa koyarsan Şenol Güneş orta sahada Fernandes'le e, Josef'in var senin. Savunmaya takviye alır göbeğe. Rıdvan'ın kaldığını varsayalım. Rıdvan'la Ersin'in kaldığını varsayalım. Savunmaya iki stoper alır ve öyle devam eder yani. N'Koudou'yla şeyle devam eder. Hatta belki Ljajic'i bile der ki kazanabilirim der. Belki yani.
Hı hı.
Belki diyorum. Ama oraya bir on numara ister. Yani Şenol Güneş'e sen bugün bir Sörloth bir on numara verdin, bu takımı şampiyon oynatır. Maliyet mevcut teknik adama göre o kadar düşer. Sörloth rakip kaleye giden, rakip kale civarında top çevirebilen, oyuncuya, bölgeye değil oyuncuya orta yapan oyuncuların varsa Ghezzal gibi. Şimdi bazı oyuncu vardır.
Hı hı. Adrese teslim.
Ha, mesela bizim Rıdvan ortayı bölgeye yapıyor. Marmara bölgesine orta yapıyor Rıdvan.
Evet. <laughs>
Marmara bölgesinden top çıkacak. İstanbul'u bulacak Marmara bölgesi. İstanbul'dan da İnönü, şey, e, Vodafone Park'ı bulacak. Oradan da ceza sahasını bulacak. Orada Beşiktaşlı oyuncu bulacak. Top gol olacak.
Şansı aslında. Açıyorum ama gerisi siz.
Ona şey diyoruz. Ha, saldım çayıra, Mevlam kayıra.
<laughs>
Ghezzal ne yapıyor? Marmara bölgesine değil.
Tık bölgeye.
Navigasyonla gönderiyor ortayı.
Hı hı.
Lerine çarptırıp gol atıyor. Lerine o kadar becerikli adam değil. Ghezzal'la Sörloth'u sahada buluşturursan rakipler santra yapmaktan yorulur.
Hı hı. Evet.
Ghezzal'la Sörloth'u sahada buluştur. Rakibin kim olursa olsun santra yapmaktan yorulur yani. Bu kadar net söylüyorum.
Evet.
Ama Sörloth alması kolay değil yine diyorum. Rıdvan ya da Ersin'den birini satmazsa. Nakit parası olmazsa çok zor. İmkansız demiyorum. Çok zor. O zaman alternatif Burak Yılmaz işte.
Evet.
Ben bir mantıkla söylüyorum hepsini. Parayı bulursa mesela Sörloth alır. Rıdvan'la Ersin'i sattı. Parayı buldu. Hem Sörloth hem Burak Yılmaz alır.
Ki Batshuayi, Güven, Larin onlar hepsi gidiyor.
Hepsi gidiyor. Pjanic gidiyor, Batshuayi, Güven, Larin gidiyor. Beşiktaş iyi bir sol kanat bulsa N'Koudou'yu bile gönderir. Bulsa. Niye? Adam ligin yarısında sakat. Maçların hangisine ne vereceği belli. Geçen hafta
Hatırlamıyorum ben bu sezon N'Koudou'yu.
geçen hafta işte.
Aynen. Bir geçen hafta vardı.
Geçen hafta. Geçen hafta iki gol attı, maçı kurtardı. Onun dışında bu sezon N'Koudou yok. Bu sezon bavulunu bile taşımıyor yani. West Ham bavul taşıyordu, böyle müzik çalıyordu şeyde.
Şimdi bir sırt çantası atıp mı gidiyor?
He, şimdi direkt çantayı atıyor gidiyor.
Aynen.
Yani dolayısıyla Sörloth Beşiktaş için, Fenerbahçe için de,
Evet.
Galatasaray için de, bunlar Trabzonspor için de biçilmiş kaftan bir oyuncu. Real Sociedad'daki performansına bakma. Çok farklı bir şey.
Hı hı.
Hatta Leipzig'e de bakma yani. Oraya da bakma. O da orada bir baya... Başarıdan söylemiyorum. yüz yıllık formanın ağırlığı başkadır. Bayern Münih forması, Dortmund forması, Schalke forması bile Leipzig'ten ağırdır.
Hı hı.
Yani Sörloth bu takımlarda oynayıp başarısız olsa Atletico Madrid'de, Real Madrid'de, Barcelona'da, o zaman dersin ki ya Beşiktaş'ta ne yapacak adam? Ya da işte P S G'de, Benfica'da, Porto'da.
Hı hı.
Yani Beşiktaş gibi oynayan, maçın büyük bölümünü rakip sahada, rakip ceza sahasına yakın oynayan bir takımda başarısız olsa eyvallah. Öyle değil ki. Adam Trabzon'da
Hı hı.
başarısız mı oldu?
Gayet başarılı.
Takır takır gol attı. Beşiktaş'ta da takır takır gol atar. O yüzden Sörloth'a güven, gerisini merak etme sen diyorum yani.
Peki o zaman teşekkür ederim yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, bugün Gol T V ekranlarında sevgili Turgay Demir'le birlikteydik ve Beşiktaş gündemini konuştuk. En yeni gelişmeler için Gol T V ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.